Eğer geçmişte, mesela geçmiş diyoruz, buraya gelecek diyoruz, şu anda eğer mesela hani diyoruz ya benim özdeğerim, özdeğer nereden kaynaklanıyor?
Evet.
Yani bu özdeğeri insan kendini nasıl değerlendiriyor? Çünkü geçmişte yaşamış olduğun, senin hepimizin bir hayat bir öyküsü var. O hayat öyküsünde yapmış olduğumuz tecrübeler var. O tecrübelerden başarı ya da başarısızlık arasında bir değerlendirme yapıyoruz. Eğer benim geçmişim nasılsa, şu anda nasıl kendimi değerlendiriyorsam eğer, şu anda da geleceği de, yani geçmişimde kendimi nasıl değerlendirdiysem otomatikmen geleceği de aktarıyorum.
Ya aslında çocukluğumuzda yaşadığımız bu bilinçaltımıza yerleştirilmiş hani değersizlik hissi hani şu ana da yansıyor ve bu niyetle bu yolda geleceğimize de yansıyor.
Şu anda yansıyor ve aynen o yüzden diyorsun niye hep aynı hatalar yapıyor? Niye ilişkilerde hep aynı hatalar yapıyor? Niye benim ilişkilerim yani iyi gibi? Neden hayatta hep başarısız oluyorum? Yani çünkü sen geçmişte kendini nasıl değerlendirdiysen eğer, şu anda nasıl görüyorsan eğer, geleceğini de ona aktarıyorsun. Yani demek istediğim, eğer şu anda sorduğumuz zaman, güncel hayattan ve çıktığımız zaman sorduğumuz zaman ben kendimi değerli hissediyor muyum? Ben kimim? Bu soruyu sorarak sadece değerini başkalarından değil kendinde, yani ben değerliyim, ben sevilen bir kişiyim. Buna inandığın zaman otomatikmen geleceğini de ona göre yansıtıyorsun. Bu çok önemli bir nokta.
Düzeltiyorsun yani o niyetle gidersen, geçmişimizde yaşayarak gidersek hem şu anı maalesef kötü etkiliyor hem de geleceğimizi ve daha da önemlisi doğurduğumuz çocukları da etkiliyor.
Kesinlikle. Şimdi sorsanız bana yani özgüveni nasıl geliştiririz? Neden özgüven?
Evet, en önemli, şimdi onu soracaktım. Bunu nasıl düzeltebiliriz?
Aynen, aynen. Şimdi öncelikle hayatımızda sorumluluk almamız lazım. Şimdi özgüveni düşük bir insanın yani sorumluluklardan kaçar. Örneğin nedir mesela hani sorumlu, yani kendi hayatına olan sorumluluğu almaktan yani kaçınan bir insan hep yakınır. Niye bana haksızlık yapıldı? Neden benim hayatım iyi gitmiyor?
Niye hep kötülerle karşı şansım yok benim gibi.
Şansım yok. Çünkü dedik ya, hayat senden sorumludur.
Hı hı.
İnsanlar değil. İnsanlar tabii ki hayatta aldatılma ya da ihanet olsun ya da yalanlar olsun yani bunları yaşayabiliriz. Ama sen hayatta bunlardan ne kadar etkileniyorsun? Burada senin öz değerin, öz sevgine bağlıdır. Bak, bu çok önemli. Burada senin öz değerin ve sevgine bağlıdır. Yani demek istediğimiz uzun lafın kısası yani sorumluluk almamız lazım. Eğer hayır diyemiyorsan eğer, yani hayır diyemiyorsan eğer ya da hayır demekten çekinme. Neden hayır demek istemiyoruz? Neden yani insanları mutlu etmeye çalışıyoruz? Çünkü eğer bizim endişemiz eğer insanlarla problem olursa Benden uzaklaşır, beni terk eder, yalnız kalır diye sorumluluktan kaçıyoruz.
Yalnız kalırım. Yine küçük Emrah çıkıyor ortaya, değil mi?
Yine küçük Emre kaçıyor. Bir de yani öz değeri düşük olan insan her şeyi genelde kötümser. Kötümser yani kötü bakar hayata.
Bir de benim hep savunduğum bir şey var ki siz benden daha iyi biliyorsunuzdur elbette ki ama beynimiz çok çok mekanizması çok mükemmel.
Estağfurullah. Evet.
Biz niyetlerimizi dilimize yerleştirdiklerimizi aslında komut olarak da algılıyoruz, değil mi? Ben şanssızım. Ben hiç demem, hep öyle şanslı olduğumu düşünerek dile getiririm.
Evet. Evet.
Ben hep yanlış insanları seçiyorum. Yanlış insanlarla iş yapıyorum. Bunu aslında biz beyne komut veriyoruz. 10 kişinin arasından inanın gidip o en yanlışı seçip iş yapıyorsunuz ya da arkadaşlık ediyorsunuz.
Çok güzel bir şey söyledi. Yani bilinçaltı kodlama.
Evet.
Yani de geçmişimde, geçmişte hepimizin geçmişi vardır. Hayatta unutalım.
Hadi unutalım onu.
Yani ama unutalım. Şu ana bakmak gerekiyor.
Evet.
Şu anda hayatını değiştirebilirsin. Yani hayatını özdeğer, sağlıklı özdeğer olmasını istiyorsan önce hayatın sorumluluğunu alman lazım. Şimdi neden sorumluluk almak önemli kendi hayatından? Çünkü sorumluluk almazsak bu dünya dedik ya, bu dünyada, bu yaşamda her şey dümdüz gitmiyor. Şimdi almazsak hep kendimizi kurban rolünde görürüz. Ha insanlar beni işte bana dürüst davranmıyor, işte neden ben mutsuzum diye bir şey yok. Sen kendini değiştir. Sen kendinde başla. Senin elinde kurban rolünden çıkmayı, sorumluluğu al ve öz değeri yüksek bir olan insanın kendi hayatında yani kendini, duygularını, o aşırı olan duygularını sağlamaya çalışan, kendini kontrol altına almaya çalışan, kendini affedebilen, bak çok önemli, hatalardan öğrenen, yani kendinle dosttur, kendini değer verir, kendini sever, yanlışlarından dolayı kendini kötü değerlendirmez.
Aynen öyle. Hı hı, en önemlisi.
Der ki hata yaptım nasıl öğrenebilirim diye öz değeri yani yüksek olan kişinin de geleceği de hayatta, bak hayatta ona da öyle bakar. Yani bizim elimizde.
Şimdi kader diyoruz da elbet Yüce Yaradan bize çok güzel bir kader çizmiştir.
Evet.
Ama Allah akıl fikir vermiş. Şimdi alkol alıp kötü alışkanlıklar edip arabaya binersen, araba kullanırsa kaza yaparsın, ölme ihtimali var.
Evet.
Yani Yüce Yaradan bize hep iki yol gösteriyor gibi geliyor.
Kesinlikle.
Tercih bizim elimizde aslında, kaderi değil mi yönlendirirken?
Evet. Harika söylediniz çünkü kader ve irade.
Bu kadar basit aslında, değil mi?
Kader ve irade, yani kader bir yolumuz vardı. Bunu bir yol olarak gör. Bak görüyorsun, bu yol olarak görün.
Evet.
Şimdi bu yol belli ama senin iraden, yani senin hayatta sorumlulukları alman, senin hayatta bir takım kararlar vermen.